31 Ekim Cadılar Bayramı yaklaşıyor. Brawl Stars dünya finalleri yaklaşıyor. Ve bunlar için de gerçekten güzel hediyeler gelmeye devam ediyor. Bildiğiniz üzere arkadaşlar dün ve bugün devam eden... Oğlum benim hediyelerim nereye gitti? Ha, burada bir sürü hediyem vardı. Ha şurada, tamam. Ben dün doğru tahminleri yaptım ve buradaki bazı ödüllerimi topladım arkadaşlar. Ve sizlere de ücretsiz ödüller var. Hemen şimdi sizlere ekranlarımı yansıtacağım. Ben ekranlarımı yansıtırken, yani ücretsiz ödülleri size gösterirken sen de kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Birileri demiş ki öldü. Şimdi yazsınlar baba kral. La böyle kral mı olur? Yıllar sonra video atan kral mı olur? Arkadaşlar ekranlarda gördüğünüz kodu Supercell Store, zaten store.supercell.com adresine girip şuraya Come to Brazil yazarsanız eğer saçma sapan <laughs> değişik bir tane ödülü alıyorsunuz arkadaşlar. Hediyeyi al dediğim zaman da direkt hediyeyi bu şekilde almış oluyoruz ve iFestival diye de buradan bir tane, evet, oyunumun içerisine de ödülüm gelmiş oldu. Hediyeyi alalım. Yani ne yapacağım ben, Spike'ın poposu mudur? Neresi lan burası? Yani değişik bir ödül. Bununla sınırlı tabii ki kalmıyoruz arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz QR kod, şu bölümde şurada çıkan QR kodu da okutursanız yine güzel bir hediyeyi almış olacaksınız. Bu da Ash. Kod Ash biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ash Supercell partneri arkadaşlarımızdan birisi. O da Brezilya'da galiba bu fotoğrafı çekti, paylaştı. Yapıştırın dedi. Biz de yapıştırdık. Eğer siz kodu tarattığınız zaman ödül alınmıştır mesajı geliyorsa ödülü zaten almışsınızdır kardeşim. Yapacak da bir şey yok. Tabii ki bu da bitti mi? Bitmedi abicim. Şimdi ben Supercell Store'dayım. Hemen size yine şöyle ekranımı yansıtayım. Bakın burada arkadaşlar bir de ücretsiz 10 elmasımız var. Alırız hocam. Yani 10 elmas deme kardeşim. 10 elmas 10 elmastır. Severiz. Evet, şimdi hemen oyunumuzun içerisine yine bu şekilde elmasım da gelmiş oldu. Onu da almayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de biliyorsunuz ki ya benim Brawl Pass Plus'ı da almam lazım artık. Yani bu Brawl Pass Plus'ı da almam lazım. Şimdi onu alacağım ama şunu da söyleyeyim. Evet, ben unuttum arkadaşlar. Bir tane hediye vermişti Supercell. Bize güzel bir kostüm hediyesi. Zaten şu an kostüm muhtemelen ekranlarınıza gelmiştir. Hatta ben onu da bir alayım. Şöyle göstereceğim size. Evet arkadaşlar, işte şu ödülü al dediğim zaman gelen bu kostüm var ya. İşte bu kostümü, yani bir tanesini aldığıma göre 6 tane kaldı elimde. 6 tanesini de siz aranızdan 6 arkadaşımıza hediye edeceğim. Yorumlar kısmına Korkunç Profesör Barley veya normal kısaca Barley yazmanız yeterli olacaktır. Kanala abone ol, videoyu beğen ve bir de Barley yaz. Çünkü yayında verecektim abi. Yayında yayın açma fırsatı bulamadığımız için bu kostümü de diğer videoda açıklayacağım. Yani Barley yazmanız yeterli olacaktır. Abone ol, like at ve yorumlara Barley yaz. Zaten çekiliş kurallarını sağlayan arkadaşlarımız arasından 6 kişiye de bu kostümü hediye etmiş olacağım. Aynı zamanda bu kostümü aldıktan sonra da şöyle bir bakıyorum, bir şeyler mi geldi? Oğlum hediye çeki diyor.
Ha ben acaba rozeti falan mı vardı? Oğlum rozeti mozeti de vardı bu kostüm. Bunlar nereye gitti la? Bana bir şey geldi mi gelmedi mi ben? Yani bilmiyorum arkadaşlar. Burası tamamen bir sıkıntıya döndü. Ne olduğunu tam anlayamadım ama bunun rozetleri falan da vardı diye biliyorum. Profil simgesi falan. Ona göre yaptık duyurularını çünkü. Neyse siz yine çekilişe katılmak için gereken kuralları biliyorsunuz zaten. Evet ben de şimdi Brawl Stars mağazasına giriş yaptım. Buradan bir tane Brawl Pass Plus'ımızı alalım arkadaşlar. Evet buradan ödeme yapıyorum ve Brawl tabii ki içerik üreticisi koduna da Ömer yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler de herhangi bir satın alım yapmadan önce Ömer yazarsanız bana da destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Evet şu an için Brawl Pass Plus, Pass Bilet envanterine Supercell ID menüsünden ulaşabilirsin diyor. Yani ID menüsünü salla sen. Oğlum daha biz bir de Pro Pass mi alacağız? Bir de Pro Pass alacağız biz. Şimdi ben buradan bunu etkinleştireyim abi. Direkt etkinleştirelim. Şunlar bir açılsın da. Ya bayağı geri kaldık hocam. Bayağı geri kaldık. Şimdi almam gerekenler var hocam. Şimdi benim burada almam gerekenler var. Bunları bir tık salla. Yani bunlar çok önemli değil benim için de. Neyse şunları da bir toplayalım abi. Yavaş yavaş bunların hepsini de bir alalım. Çünkü krediler lazım ya. Krediye bayağı ihtiyacımız var arkadaşlar burada. Çünkü Ali var, daha eksik olan savaşçılar var. Bir de Pro Pass'imiz var tabii ki. Pro Pass alacağız. Ya oyuna ne oluyor oğlum böyle? Bir de bir şey söyleyeceğim size. Ben oyundan çıkıp girdiğim zaman oyun çöküyor. Neden çöküyor bilmiyorum. Bu hatayı yaşayanlar illaki vardır aranızda. Varsa bir yorumlar kısmına yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Şimdi buradan 100 mücevher. Oğlum bak bu kredileri benim her türlü. Ha bir de tabii ki benim görevlerim vardı arkadaşlar. O görevler de otomatik olarak tamamlandı ve 43. seviyeye kadar gelmiş oldum burada. Kaç kaldı? 400 lan, daha 500 daha mı var ya arkadaşlar? Bir 500 daha var. Ya elmaslar bilmiyorum arkadaşlar. Elmaslar tamam da şu an elmastansa krediyi tercih ederim. Çünkü açılmamış sanıyorum iki savaşçım vardı. Ali'den sonra bir de kim vardı bilmiyorum ama oho zaten tamam abi burası bitmiş. Ücretsiz. Ne lan bu? Star yolunda açtığın savaşçı kredi ekleyebilir. Lan tamam da niye vermiyorsun o zaman bana? E tamam bu zaten bitiyor kardeşim. Bak bu da bitiyor. Ben Ali'yi aldım zaten. Bir de Ali'yi de maxlayacağım ben şimdi. Tamam. Ali. Diğeri nerede abi? Bir tane daha savaşçım olması lazım benim. Ha o da şeydi galiba ya. Bu yeni gelen savaşçı var ya arkadaş. Mina'ydı galiba. Aynen Mina'yı da alırız şimdi. Sıkıntı değil kardeşim. O zaman şunu da Mina'ya. Oğlum ne yapıyorsun ya? 24 gün kredi ekleyebilir. Tamam ekleyelim o zaman biz de. Bak burada bir sıkıntı var kardeşim. Ben oyunu mu unuttum? Ne oluyor oğlum? Ben galiba oyunu unuttum ya da bende bir sıkıntı var. Ben o krediyi niye alamıyorum birader? Almam lazım benim.
Ben sırf o krediler için aldım zaten Brawl Pass Plus arkadaşlar. Neyse şunları da bir alalım. Allimizi bir tamamlayalım. Şuradan Allimiz gel abi, sen yıldız gücü, aksesuar ne var ne yok. Ver abicim bize şuradan. Zaten altınlar, elmaslar. Yani nereye harcayacağız abi? Şunu bir alalım öncelikle. Tamam, bu okey. Şimdi bir de şunu alalım kardeşim. Tamam, bu Alli de tamamdır. Şimdi Alli tamam da kardeşim, ben niye bunu alamıyorum? Ulan bunu ben almam lazım kardeşim ya. Tamam. Şimdi kredi o zaman nasıl olacak ya? Ya abi orada bir sıkıntı var. O zaman benim bu kredileri de almamam gerekiyor. Alamamam gerekiyor. Bak Mine'ye nasıl gidiyor? Versene oğlum. Alamamam kadar saçma bir şey yok yani şu an. Ya da bir şey bileyim, ben oyunu unuttum galiba arkadaşlar. Vallahi oyunu unuttum galiba. Şöyle devam. Ya gizem detay vermezseniz oyunda unuturuz kardeşim. Kimse de kusura bakmasın şimdi yani. Buradan şunu da bir açalım da bunları sonra açarız ya da biz ya. Yani oyuna gizem detay ekleyin diye diye kuruduk kaldık kardeşim burada. Ha geldi ha gelecek. Bak gelmezse ne olur? Sevgili Supercell abi, öyle oyunların izlenmeleri de düşer, hype'ı da düşer. Her şey olur. Gizem abi. VKBRL'dir, CCTV'dir. Bu oyunun amacı yani gizemler sayesinde seviye atlaması falan derken bu böyledir yani. Şimdi hocam sen bana bunu niye vermiyorsun? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Heh. Allah cezanı vermesin. Üste basmıyormuşuz ya. Tamam, Mina'yı da alalım. Şimdi arkadaşlar. Ya Propes'te mi alsak acaba? Propes'te de kredi yok ki kardeşim ya. Propes'te de kredi yok ki. Yani Propes'te kredi varsa alalım hadi de. Ne var burada hocam? Neyse şunlardan belki kredi mredi bir şeyler çıkartabiliriz de nerede o günler? Buradan kostüm mostüm, buradan da şey vallahi tamam Jackie'yi verdi. Oğlum bu kostüm bende yok muydu zaten? Sanki vardı diye hatırlıyorum ama kredi ver kardeşim. Kredi. Kredi de vermiyor. Bir kostüm daha ver hadi şuradan o zaman. Allah cezanı vermesin. Simge verdi. Oyuncu simgesi. Neyse arkadaşlar, bugünkü tahminlerle beraber ben zaten bunu muhtemelen alırım diye düşünüyorum. Ben bugünkü tahminlerimi de yaptım da harbiden kredi yok lan burada. Şaka gibi ha. Vallahi kredi olsaydı alacaktım da yine mi alsam acaba diye de düşünmüyor değilim. Sanki alsam mı arkadaşlar ben bunu ya? Evet ya, sanki Propes'i. Lan elmasları ne yapacağım oğlum? Elmaslarla tamam şeker şaka bilmem ne muhabbeti var da yani. Neyse şunları açalım. Allah'ım efsanevi, yapıştır krediyi. Ya ulan bari karakteri ver bize ya. Rafs'ı verdi ya. Neyse sen bana karakter istiyorum oğlum. Bana karakteri ver bari yani. En azından karakteri alabilirdik oradan sevgili Supercell'cim. Şöyle devam. Kredi yok, vermez hocam buradan. Ne kredi verecek ya. Ulan bir efsanevi daha verirsen var ya. Başka ya neyse, zaten her türlü alacağız kardeşim. Onu da alacağız yani. O ondan yana sıkıntı yok da. Şimdi şu dükkana bir gelelim. Burada zincir teklifi. Bunu daha sonra ele alacağız arkadaşlar. Bu diğer videoların lan 299. Bunu alırsam, bunu alırsam buradan yok. Cacık kardeşim. Şu 10 tane star hediyesi içinde ben bunu almam. Bak tamam efsanevi var ama altın altın 10 tanesinin hepsinin ender geleceğine adım gibi emin olduğum için hiç gerek yok. Ulan oğlum kostüm de iyiymiş ya.
Bu hangi Surge'ün? Ulan kostüm için olsa alınır da. Şimdi bir dakika. Burada da bir Primo mu bu? Oğlum o nasıl hareketler la Allah'ını seversen. O nasıl hareketler? Sen Primo'sun ya. El Primo'sun sen ya. Neyse kardeşim burada şuradan ücretsiz lan 5 kredi. Ya şu günlük hediyeleri biraz arttırman lazım Supercell. Bu böyle olmaz bak ben sana söyleyeyim. Onu biraz arttıracağız abicim. Onu arttırmamız lazım. Şimdi başka ne var abi burada? Tamam benim başka hiçbir şeyim kalmadı mı? Hiç kredi de mi kalmadı lan? Neyse kaç kaldı abi burada? Kaç kaldı Mina'ya bakalım bir. Mina'cım tamam seni alıyoruz artık ya 142. Oğlum seni elmasla almak istemiyorum ya. Seni alacağıma kostüm alırım. Ben zaten diğer karakterlerle oynayana kadar ben seni krediyle her türlü alırım. Sana elmas vermek istemiyorum şu an ben. Evet arkadaşlar böyle de mega kumbaramızda devam etmiş. Bu nasıl bir Türkçe ya? Devam ediyor arkadaşlar. Diğer videolarda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Tabii ki like atmayı da unutmayın. Bay bay.